Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün yumurtalı kıyma yapacağım. Direkt kıymayı kavurup yumurtaları kırabilirsiniz. Ama biraz bereketli olsun derseniz ben büyüklerimden, annemden öğrendiğim kadarıyla önce kıymamızı biraz şöyle rengini çevirtiriyorum. Şöyle orta ateşte. Bu aşamada soğanımı da ilave edeceğim. Bazen baştan soğanımı ilave ediyorum. Biraz bereketli olsun diye soğan da doğruyorum. Daha önce de kavrulmuş kıymayla yapmıştım. Kurban kıymasıyla. Onu biz çok severiz. Onlarla büyüdük. Şöyle biraz bu kıymamın rengi döndü. Ve şöyle kıymanın kendi suyunu içine hapsettirdim. Yağ dökmedim. Herkesin yaplı, yani farklı yapma şekilleri var. Ben de böyle yapıyorum. Bazen yağı da başta koyuyoruz. Eğer kıymamız kavrulmuş kıymaysa. Şu an çiğ olduğu için kıymayı baştan attım. Eti nasıl mühürlüyorsak o gibi. Şöyle. Şimdi bu aşamada artık kıymam suyu içinde kaldı. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar şöyle yağ koyuyorum. Biraz sonra tereyağı da ilave ederim. Daha bereketli olsun derseniz kırmızı biber, yeşil biber yapabilirsiniz. Ama sadece kıyma olsun derseniz bunların hiçbirini katmayarak yapabilirsiniz. Ben biraz daha lezzet versin diye soğan kattım. Şöyle biraz soğanla kavrulsun. Evet, artık şöyle kıymam kavruldu. Ve istediğimiz baharatlardan ilave ediyoruz. Şöyle birazcık toz biber, biraz pul biber. Tabii yeterince tuzunu ilave edeceğim. Tuzu herkes kendi ayarlasın. Birazcık da şöyle karabiber. Ve en son kekik ilave edeceğim.
Biraz da lezzet versin diye şöyle tereyağıyla biraz daha karıştıralım. Biraz da kekik ilave edeceğim. En son yumurtalarımızı kıracağız ya da böyle servis yapabilirsiniz ama yumurtalı yapacağım ben. Köyde yaptığımız gibi doğal, aynen o sistemi uygulayacağım. Evet, artık kıymamıza şöyle yumurtalarımızı kıracak göz açıp ya öyle pişirip ya da karıştırabilirsiniz. Ben köydeki gibi karıştırarak pişireceğim. Evet, şöyle ister karıştırın, ister böyle oldukları yerde kuyular açarak kırın. Yumurtalar öyle kalsın. Nasıl arzu ederseniz. Yumurtalara da şöyle gelecek şekilde tuz sepeleyelim. Dedim ki ben karıştırıyorum şimdi. İster çırparak edin, ister böyle bırakın. Ama biz böyle yapıyorduk. Aynısını sizlerle de paylaşacağız. Şöyle bol yumurtalı. Çok güzel bir tarif. Pazar günleri herkes evdeki yapabilirsiniz. Şöyle iyice yumurtalar pişsin. Yine üzerine de hafiften şöyle bir pul biber ve kekik sepeleyerek artık yumurtalı kıymamız ya da kıymalı yumurtamız hazır. Allah Teala hepimize yemeği nasip etsin. Ortaya da böyle götüreceğiz sofraya. Böyle ikram edeceğiz. Evet, Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.